American Bible Society tarafından yapılan yeni bir araştırmada Kutsal Kitabı okuyan Amerikalıların yüzde doksanından fazlası Tanrı Sözü'nün hayatlarını değiştirdiğini belirtti.
American Bible Society tarafından yapılan yeni bir araştırmada kutsal kitabı okuyan Amerikalıların yüzde doksanından fazlası Tanrı Sözü'nün hayatlarını değiştirdiğini söyledi. Kilise zamanı dışında yılda üç veya dört kez kutsal kitap okuyanlar olarak sınıflandırılan grubun yüzde doksan ikisi Kutsal Yazıların mesajı hayatımı değiştirdi dedi. American Bible Society, kutsal kitabı okumak yalnızca bir kitabı okumak veya uygulamayı kullanmakla ilgili değildir. Tanrı ile olan ilişkiyle ilgilidir. Kutsal Yazılar aracılığıyla Tanrı ile ilişki kurmak, kişilerin yaşamlarını, tutumlarını ve değerlerini değiştirir görüşünde. Ayrıca katılımcıların yüzde otuz sekizi kutsal kitap mesajının yaşamlarını değiştirdiğini ifade etti. American Bible Society nüfusun yüzde otuz sekizini temsil eden yaklaşık altmış milyon kişinin ise kutsal kitap yazılarından etkilenmiş olmasına rağmen Tanrı Sözü'nü okumadığını belirtti. Raporda ayrıca katılımcılara kutsal yazıları okuma yöntemleri hakkında sorular soruldu. Katılımcıların yüzde kırk sekizi tek seferde birkaç ayet okuduklarını söyledi. Bunu yüzde kırkla ruh haline göre bölüm okumak, yüzde otuz iki ile tüm bölümleri veya kutsal kitap hikayelerini okumak, yüzde yirmi altı ile okuma planı dahilinde kutsal yazıları okumak ve yüzde yirmi iki ile her gün aynı saatte Tanrı Sözü'nü okumak izledi.